Evet arkadaşlar, civcivlerimizin yanına geldik. Şimdi bakalım civcivlerimiz ne yapıyor? Yemlerini yemişler mi? Oo, yemlerini bitirmişler. Bunlara birazcık yem takviye yapacağız. Evet. Yemimiz burada. Buna biraz yem takviye yapalım. Buna biraz yem takviye yapacağız. Yemimiz burada. Evet. Bakalım şimdi nasıllar? Evet yavrular. Oo maşallah. Evet, bir arkadaş eğer tekrar izlerse bize beyaz işin isim vermeyeceğini, ama biz sarı işimiz vardı zaten. Bu da onu izlerse, tekrar yorum yaparsa ona teşekkür ederiz. Evet, çok güzel büyümüşler. Evet arkadaşlar, videomuzu izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olmayı isteriz. Teşekkür ediyoruz. Sürekli bu şekilde büyümelerini size izleteceğiz. Maşallah. Güzel büyümüşler. Suyumuz ne durumda? Bakalım. Evet, suyumuz var. Yine biz her ihtimale karşı burada da bir yemlik koyuyoruz. Evet arkadaş, yavrularımız çok üşümesin. Şimdilik kapatalım. İyi seyirler dileriz.